Herkese kolay gelsin. Bugünkü konumuz kapasite. Kapasitemiz ne olmalıdır? Arkadaşlar, kapasite dediğimiz nedir? Önce bunu bir konuşmamız lazım. Ben ağır sanayide çalıştım. Metal işledik. Baskılı saç, e, piyasadaki deyimiyle baklava saç yaptık. Şimdi tonaj önemliydi orada. Günlük veya vardiyalık kaç ton mal çıkartırız diye bakılıyor. E şimdi uyanık olan ustabaşı listeye bakar, on milim on iki milim saç varsa onları hemen çeker çünkü tonaj yüksek çıkar. E, iki milim saç hangi vardiya <laughs> e, şefine kaldıysa veya ustabaşına kaldıysa ustabaşı yandı, onun kapasitesi az olur. Niye? Ya yap yap bitmiyor. Yani birinden bir tane yapıyorsun, bir tanesinden dört tane yapıyorsun, dört plaka yapıyorsun. Yetişmiyor. Zaman yetişmiyor. Dolayısıyla arada böyle bir handikap olur. İşte falanca çok iyi usta. Niye? O şu kadar ton mal çekti. E falanca usta o beceremiyor ki, az çekiyor. Çünkü öbürküler uyanık. Ağır malı, tonajlı malı çekiyorlar. Ee, şimdi burada e, önemli olan ne kurutacağımız, nasıl kurutacağımız, hangi nemlere düşüreceğimiz, bunların hepsi kapasite hesabında dikkate alınması gereken şeylerdir. İşte yine farklı bir işimde jant yapıyorduk. Koç Grubu Otomotiv Jant Fabrikası. Ee, Tofaş Şahin jantı yapmakla biraz daha büyük B M C'nin jantını yapmak arasında fark vardı. Hele elli N C'lere jant yapıyorsanız yandınız. Şimdi arada ne oynuyor? Birinin kaynak süresi on saniye, birinin kaynak süresi kırk beş saniye. Hadi aynı rakamdaki ürünü üret. Sayılar tabii ki tutmuyor. Akıllı bir e, firma sahibi bunları göz önüne alıp şunu demeli. Bunun işlem süresi şu kadar, bunun işlem süresi bu kadar, bu üründen bu kadar adet, bu üründen bu kadar adet çıkar. Evet, Koç grubunda bunu çok güzel yapıyorlardı. Bu için iş için mühendisler vardı, zaman tutarlar vesaire yaparlardı. Şimdi ben de biraz e, oradaki işlerimi örnek alarak yola çıkarım. Kurutma yapıyorsunuz. Elma kuruturken kapasiteniz nedir? Portakal kuruturken kapasiteniz nedir? Karpuz kurutacağınız zaman kapasiteniz nedir?
Halka kesim domateste ne olur? Dörde bir kesilmiş domateste ne olur? Semi-dried domates kurutuyorsanız kapasiteniz nedir? Tam kuru yirmi iki nemde domates yapıyorsanız kapasiteniz nedir? dört nemde domates yapıyorsanız kapasiteniz nedir? Lütfen kapasiteyi konuşurken bunları konuşalım. Bunları dikkate alalım. Yoksa e, standart günlük kapasitesi şudur bir makinenin dediğimizde ben de desem başkası da dese neye göre diye lütfen soralım.